Sen yıllar boyunca çürümek için aslında, aslında istemediğin şeyleri yapıyorsun. Ne için? Güvenliği bulabilmek, huzuru bulabilmek için. Huzuru ama o güvendiğin şeyleri elde ettiğinde değil, şu an bu an, şu anda bulacaksın huzuru. Bir şeyler elde ettiğinde bulmayacaksın huzuru, konforu da. Şu an zihninde bunları yaratacaksın. Ve konfor da seni daha fazla üretmeye, daha fazla aslında seni yaratmaya iten bir şeydir konforu. Üretme, geliştirme amacı bu konforun insanların. Bu konforu elde ettikten sonra bırakayım çabalamayı, artık gayret göstermeyeyim değil ki bu zaten kalıplaşmış bir zihin göstergesidir. Kalıplaşmış zihinde bir an önce elde edeyim ve artık bırakayım'a odaklanır. Gelişen bir zihinse, değişen bir zihinse sürekli genç kalır, sürekli daha da hayatı derinlerde yaşar. Daha da derinlerde yaşar, derinlemesine hissederek yaşar ve de ve de sürekli ilerler, sürekli gelişir, sürekli değişir. Sürekli bir yere varmaya çalışmak, koşmaya çalışır. Sürekli koşup bulmaya, keşfetmeye çalışır. Keşfetme güdüsüyle, keşfetme motivasyonuyla ilerler. Gelişme motivasyonuyla ilerler. Elde ettiği konforu ve gücü de daha fazla üretmeye, daha fazla fayda sağlamaya, daha fazla değer üretmeye kullanır. Ve bunu yaptığı için de hem para elde eder, hem statü elde eder, hem ün elde eder. Her istediği şeyi bu şekilde elde eder. Bunlar çünkü sonuçta zaten elde edeceğin şeyler. Ama sen süreci önemsemez, sadece bu sonuçları elde etmeye çalışırsan dış motivasyonlu olduğu için olduğu gibi hiçbir zaman mutluluğa ulaşamazsın. Hiçbir zaman tatmine ulaşamazsın. Hiçbir zaman huzura ulaşamazsın. Hiçbir zaman doyuma ulaşamazsın. Hiçbir zaman kalıcı bir iyi hissetme haline ulaşamazsın. Her zaman için hayatın kaygıyla, elde etme çabasıyla, elde ettikten sonra da daha iyisine çabalamakla veya elindekini artık tutunup elindekini kaybetmeye korkmakla, elindekini e, şey yapmakla geçirir. Elde, elindekini sürdürmeye çalışmakla geçirir. Yani başarı eğrin sürekli artan bir şekilde, ölene kadar artacak bir şekilde ilerlemez. Şöyle artar, oradan sonra stabilleşir, ondan sonra aşağı iner ve aşağı inerken de etrafındaki herkesi de aşağı çekersin. Yani sen mutsuz olduğun için, sen gelişmediğin için seni geçecek insanları da aşağı çekersin. Seni geçecek insanların da önünü tıkarsın. Seni geçecek insanları da aşağı çekersin. Niye? Sen o elde ettiğin gücü kaybedeceksin eğer ki seni geçecek bir insan olacaksa. Ve maalesef çok fazla etrafımızda gördüğümüz bir şey, ülkemizde gördüğümüz bir şey bu. Yapılan eylem. Bir yere gelip geldikten sonra etrafındaki herkesi aşağı çekmek. Etrafındaki herkesi onu geçmesine, onların da kendisi gibi bir şeyler elde etmesine yardımcı olmak yerine Köstek olmak, onların hayatlarını kötü hale getirmek, onları da mutsuz etmek, kendi mutsuzluğu, kendi hissettiği bok çukuruna herkesi çekmeye çalışmak. Bu onlara imkan tanımayarak olur. Bu onları engelleyerek olur. Bu onları sürekli e, sınırlayacak şeyler çıkararak, saçma sapan kurallar, saçma sapan icatlar çıkararak olur. Yani onu sınırlandıracak, onun hayatını zorlaştıracak öğrencilerin mesela. Her türlü saçma sapan, her türlü sikim sonik şeyi bulurlar ve hayatınıza adapte ederler. Ne için? Kendiler saçma sapan bir süreçten geldiler. O maymun deneyinde olduğu gibi muza ulaşmak için su yediler ya, ya da su yiyen ilk nesilde, hani ilk nesil muza koştu. Etraftan deneyciler su fışkırttılar. Oraya çıkmalarını engellediler. Tazyikli su. İkinci nesil o suyu yemedi ama ailesinden dayağı yedi. Niye? Oraya çıkarsan, hayallerine, mutluluğa ulaşırsan, yani doyuma ulaşırsan, doyuma ulaşamazsın çünkü acı çekmen gerekiyor. Doyuma ulaşmana engel olurlar. Yani şunu demeye çalışıyorum. Onlar bu tokatı yedi önceki nesillerden. Yani bu saçma sapan sistemin içinden geçtiler. Bu saçma sapan sistem ne gerektiriyorsa hiç düşünmeden yaptılar. Ve yapar.